O neydi be? Bir şeye çarptık galiba.
Ben bir şey görmedim.
Nasıl görmedin ya?
Hayal mi gördün lan sen?
İşte orada.
Şşt! Bağırma bağırma.
Şş, ölmüş kız.
Ulan işe bak.
Nefes alıyor mu?
Ne bileyim alıyor mu? Bir dur.
Nabzını kontrol et.
Tamam dur ediyorum.
İyi bak oğlum şuna ya, iyi bak.
Bana iyi bak diyeceğine önüne baksaydın.
Hadi oğlum söylesene, yaşıyor mu?
Lan bir sus, çarpacağım şimdi sana ha. Bomboş yolda gecenin bir yarısı kızı bul çarp, ondan sonra yaşıyor mu yaşıyor mu?
Görmedim ki oğlum, çok hızlı geçti.
Büyük abi bizi var ya gebertecek senin yüzünden. Nefes alıyor. Ölmemiş ya. Hadi hadi gidelim. Koş koş.
Tamam hadi acele et hadi.
Kaçalım hadi çabuk.
Mehmet.
Sevgi?
Mehmet çabuk eve gel.
Ne oluyor, iyi misin?
Evde biri var. Evde biri var Mehmet, çocuklara zarar verecek. Canım.
Çok şükür. Gürcan. Burak.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Abisi onu pek çok severmiş. Abisi onu pek çok severmiş.
Sevgi. İyi misin?
Sen haklıydın. En başta. Daha ilk günden. Bu eve geldiğimiz ilk günden sen haklıydın Mehmet. Burası, bu mahalle, <laughs> bu ev. Gerçekten biz ne yapıyoruz ki burada? Ben kendi evladıma sahip çıkabildim mi? Ben kimim ki? Kimim ben? Ben Allah'ın cezası, çaresiz bir kadınım. Evladı gözlerinin önünden kaçırılmış, tutamamış, yakalayamamış, çaresiz bir anneyim. Ben kimim ki bu çocukları koruyayım Mehmet?
Topla kendini. Topla kendini.
Neredesin Aylin? Neredesin?
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden? İmdat! Kimse yok mu? Bana yardım edin!
Hoş geldin Aylin. Şimdi seninle küçük bir oyun oynayacağız. Oyun bitene kadar da misafirim olacaksın.
Merhaba Sevgi. Ben Nihat Demirdağ. Umarım şimdi daha iyisindir. Bu gece evine gelip sana ve çocuklara yaşattıklarımdan dolayı çok üzgünüm. Korktuğunuzu biliyorum. Kendinizi ne kadar çaresiz hissettiğinizi de.
Ama inanın, hiçbiriniz kendinizi benim kadar çaresiz hissedemezsiniz. Sebep olduğum şeyi düzeltmek için yıllardır gece gündüz çalışıyorum. Eğer elimde olsaydı, çocukları eski haline getirmek için hikayenin en başına döner, yaptığım hataların hiçbirini tekrar etmezdim. Hepinize tarifsiz acılar çektirdiğimi biliyorum. Yıllar önce doğuştan gelen kalp hastalıklarıyla ilgili bir aşı geliştirmek üzereydim. Henüz formül tamamlanmamıştı. Bir gün o geldi. Kuzgun Acarlı. Genç ve başarılı bir kalp cerrahı. Ondan faydalanabileceğimi düşünüp projeme ortak olmasına izin verdim. İşte felaket o gün başladı. Meğer Kuzgun'un da kalp hastası bir kızı varmış. Kuzgun sınırı aşmış. Özellikle çocuk esirgeme kurumundan sahipsiz kalp hastası çocuklar bulup ilacı onların üzerinde denemiş. Bu sahipsiz çocuklar üzerinde mucize gibi gelişmeler görünce, aşıdan bir şekilde haberdar olan bazı anneler çocuklarını Kuzgun'a gönüllü olarak getirmişler. Sonra ilaç beklenmedik yan etkiler göstermeye başlamış. Çocuklar bir şeyden korktuğunda ya da heyecanlandıklarında bazı özel güçlere sahip olmuşlar. En tehlikeli güç ise Kuzgun'un kızı Elif'te ortaya çıkmış. Elif dokunduğu her şeyi öldürür olmuş. Her şeye rağmen kızına sarılmak isteyen anne oracıkta can vermiş. Olanları öğrendiğimde deliye döndüm. Kızdım, bağırdım, çağırdım. Yaptığım şeyi nasıl düzelteceğimi bilmiyordum. Formül üzerinde tekrar çalışmam ve yan etkileri ortadan kaldırmam gerekiyordu. Kuzgun'un ilaç denediği çocukların listesini ele geçirdim ve onları aramaya başladım. Kemal bulduğu çocukları iyileştirmem için bana getiriyordu.
Ama maalesef Kemal'e ne olduğunu sen de biliyorsun. Kuzgun sınırı aşmaya devam etti tabii, boş durmadı. Çok tehlikeli bir adamla geri dönüşü olmayan bir anlaşma yaptı. Kızını kurtaracak panzehir karşılığında bütün özel çocukları adama teslim etmeye razı oldu. Beceremeyeceği anlaşılınca da öldürüldü. Adam kendisine büyük abi dedirtiyor. Gerçek kimliği ise meçhul. Çocukları ele geçirdiğinde hangi kötü emelleri için kullanacağını Allah bilir. Korkuyorum Sevgi. Adamın elinde birkaç çocuk olduğunu tahmin ediyorum. Ama eğer hepsine ulaşırsa olacaklardan korkuyorum. Bildiğim tek şey iyiler ve kötüler arasında savaşın başlamak üzere olduğu. Dikkatli olmamız lazım. Çocuklara sahip çıkmaktan vazgeçmeyin. Maalesef sana vereceğim kötü haberler bunlarla da bitmiyor. Çocukların hepsinden kan örnekleri aldım, inceledim. Özel güçlerinin ortaya çıkma sebebi yaptığım aşının kanda yükselen adrenalin miktarıyla tepkimeye girmesi. Çocuklar 20'li yaşlara gelip fiziksel ve hormonal açıdan doruk noktaya ulaştıklarında tepkime en şiddetli seviyesine ulaşacak. Yani vücutlarının bunu kaldırabileceğini sanmıyorum. Sevgi, çocuklar ölüyor. Ben çok üzgünüm.
Abi! Abi!
Ne var?
Senin içinmiş.
Kim verdi sana bu paketi?
Yaşlı bir teyze.
Aylin'i bırak. Ne istiyorsan yapalım.
Önce sen benim istediğimi yapacaksın.
İyi de ne istiyorsun?
Özür dilemeni.
Hayal kırıklığına uğrattığın yarı yol
Burada bıraktıkların, kazık attıklarını.
için özür dilemeni istiyorum.
Ben kimseye kazık falan atmadım.
Ha, öyle mi? Kusura bakma ya. Kanatlarını görememişim. O halde sen bir melek olmalısın ha?
Bak birader. Belli ki senin derdin benimle. Aylin'i bırak. Hesabın neyse benle gör, tamam mı? Erkek erkeğe kapışalım.
Peki. Benimle dertleşmeyi kabul edene kadar buradayız demek ki. Benim zamanım bol. Ama Aylin'in pek zamanı kalmadı.
Delireceğim lan, sen nasıl bir manyaksın? Ne dertleşmesini anlatacağım sana.
Seni yakından tanımak istiyorum sadece.
Bana pişmanlıklarını bu kadar.
Anlatmanı istiyorum.
Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde koşar oynarmış. Çöllerde
Koşar oynarmış. Çöllerde koşar oynarmış. Abisi onu çok çok severmiş. Abisi onu çok çok severmiş. Sen benim canımsın dermiş.
Hayatta pişman olduğun hiçbir şey yok mu?
Var.
Gördün mü bak? Herkesin hayatında bir pişmanlığın olduğunu söylemiştim. Seninki neymiş Tilki?
Kimi üzdün?
Kardeşimi.
Bir kardeşin olduğunu bilmiyordum.
Efendim? Tilki? Tamam peki. Geliyorum.
Alo Levent. Nasılsın? İyi ben de ne olsun. Sıkılıyorum ben de. Parka çıktım. Fotoğraf falan çekiyorum. Ya bir şey söyleyeceğim. Seninle görüşelim mi? Hadi sen de gel. Birlikte takılırız. Tamam, görüşürüz. Bekliyorum.
Kıza nazik davran ha. Dün geceki kabalığın için özür dile.
Hoş geldin Çağla, otursana.
Şimdi ne yap ne et, kıza kendini affettir. Unutma, Aylin'in zamanı daralıyor.
Ne oluyor Tilki? Ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum.
Özür dilerim Çağla.
Hayır. Bu sefer beni hemen ikna edemeyeceksin. Bana bir açıklama borçlusun.
Çağla uzatma. Özür diledim işte.
Yavaş, hayvanlaşma lan. Alttan al. Kız evine...
Kız evi derler. Duymadın mı hiç?
Nasıl uzatma ya? Önce bana ümit veriyorsun. Benden hoşlandığını sanıyorum. Sonra birden tam tersi davranıyorsun. Bütün dengemi bozdun, farkında mısın? Ne düşüneceğimi, nasıl davranacağımı bilmiyorum artık.
Kızın gönlünü al artık.
Çağla bak gerçekten çok özür dilerim, tamam mı? Bazı ailevi mevzulardan dolayı kafam karışık. Kusura bakma.
Kusura bak.
Mama. <laughs> O nasıl ağız lan? Mahalle...
Ne esnafı mısın?
Şöyle doğru düzgün özür dile.
Beni affet Çağla.
Çok kırıldım ama.
Bu kadar ucuza yırtamayacaksın. Kız acayip bozulmuş.
Onu sevdiğini söyle bence.
Açsana.
Ha, yoksa inanmayacak diye mi korkuyorsun? Sen hiç merak etme. Kadınların en sevdiği yalan budur.
Ya.
Yalan olduğunu bile bile yine de duymak isterler.
Ne? Bir şey mi söyleyeceksin?
Çağla ben...
Evet.
Ha.
Bu böyle de olmayacak ya. Sen en iyisi mi sevgiyi falan bırak. Direkt öp kızı.
Kızı. Oğlum ilk öpücük kutsaldır.
Önce dudaklar titrer. Sonra birbirine yaklaşır. Arada 3-5 santim kalınca da... Ha, 3-5 santim demişken su seviyesi ne kadar
Yükseldi acaba? Aa, benim bile içimi
titrettin ha. Bu nasıl ihtiras ya? Sen şimdi sevgilinle biraz sohbet et. Ben seni birazdan...
arayacağım.
Dur gitme!
Tamam. Bir yere gittiğim falan yok. Buradayım.
Levent'ten kurtulmayı başarmışsın.
Tilkiye Aylin'in yerini söyledin mi?
Evet.
Demek bütün görevleri tamamladı. Kabul et Savaş. Abinin Aylin için bu kadar şeye katlanacağı hiç aklına gelmezdi. Ama ben sana söylemiştim. Birbirlerine deli gibi aşıklar diye.
Filmin sonunu daha görmedim.
O kızın başına bir şey gelirse bunun sorumlusu sensin.
Dayan Aylin. Dayan, bulacağım seni, geliyorum. Dur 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 dur. Ya dursana be abicim, dursana ya. Bitmedi mi lan daha, bitmedi mi?
Sakin ol aslanım. Bitti.
Ben sadece zamanında yetişebilecek misin kontrol etmek için aradım.
Bıraksana lan artık kızı. Yetmedi mi lan? Ne dediysen yaptık işte. Kızın suçu ne?
Kızın suçu anlattıklarına bakılırsa kardeşinle aynı. Sana güvenmek.
Aylin'e bir şey olursa seni bulurum. Bulurum ve ciğerini sökerim. Anladın mı? Dur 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 dur. Sür abi, sür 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 sür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.